Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Games'ten e, şeker oyununu oynayacağız. Ama şeker oyununu yeğenlerimizle oynayacağız. Yeğenlerimle oynayacağım için e, ufak bir dizayn yaptık. Biraz daha zorlaştırdık. Süreyi biraz daha arttırdık. Ama böyle güzel olacak, tatlı olacak inanıyorum. E, oyunun kuralı gereği e, sağ tarafınızda gördüğünüz şeyden seçecekler. Hangisi çıkıyorsa onu alacak, bize gösterecek ve oturup e, zamanı geldiği zaman başlayacak. Şimdiden başlayalım. Ebrar. Merhaba Ebrar. Geliyorsun, karşıya gel. Tamam. Karıştır elini. Bir tane seç. Tamam. Ay acaba hangisi?
Ben kendim bakmadan göstereceğim.
Tamam, bakmadan göster ama <laughs> kelebek.
Ters mi? Evet.
Tamam.
Kelebek.
Kelebeği alıyorsun. Köşeye oturuyorsun. Ama şimdi başlamayalım. Otur köşeye. Tarık Cem. Karıştır istiyorsan. Tamam. Ay. <laughs> Ay biraz güzel oldu ama şey oldu. Tamam. Ayı al, al. Ebrar'ın yanına otur.
Aa!
Tamam. Gizem. Gel. Hoş geldin. Heyecan var mı diyeceğim. Oo, altıgen. Altıgen alıyorsun. Oturuyorsun. Ege.
Altıgen mi?
Sen oyunu az çok bildiğin için seni en sona sakladım. Yıldız ve kalp kaldı.
Şansıma güveniyorum. Hayır ya.
<laughs>
Ya.
Ne çıktı?
Tamam.
Kalp.
Son oyuncumuz ise kendisi ablam olur. Yıldız kaldı. Şimdi oyunumuza başlayalım. Tekrar e, otuz dakika süreleri var. Yekten yekten başlıyorlar ve başlayalım.
Belki en zor ya.
<laughs>
Ben şey...
Ben yandım ya.
Lan bunun arkası açık olsaydı ben yalardım
Ya.
Abla ucundan dönmüşsün.
bunu ya. E ben kırıldı.
Ben de oldu.
Kırıldı mı?
Evet.
Öldün.
Benim de kırıldı.
Aha Ebrar da kırıldı.
E ben kırılmadım ben.
Ebrar öldü.
Ben de öldüm işte.
Ama en zor benimkiydi ya. Vallahi.
E sinemaya kimse gidemiyor mu?
Niye düşünemedik?
Nasıl? Keyfi yerinde. <laughs>
Hayır ya. Teyze şunu.
Ben düşündüm de.
Teyze. Teyze.
Ama
Anne
Sen eğlendin.
size yalnız yananlar, yananlar içeri.
bir daha çekelim.
Yananlar alsın şeylerini içeri.
Ben orada devam edeceğim. Ben şu kenara geçsem yemek. Ya hayır.
Ya şeyde içeri değil, içeri değil.
İyi al Hiçbirimiz Ben gider.
Bu arada kazanana sinema ödülüm var. Bunun da bilgisini vereyim. Ablam şu an <laughs> oldukça işliyor yani bu konuda, kendisini tebrik ediyorum. Hile yapıyor ama olsun. <laughs> Gizem de bayağı keyfinde. Yani bayağı işliyor. Göster kameraya.
Böyle.
<laughs> Kendisiyle şu an sinemaya gideceğiz.
Aha. Ne zaman?
Ee, ne zaman? Haftaya gidelim.
Tadı güzel mi?
Tat bakayım. Şeker, karbonat var sadece içinde.
Biraz acı.
Acı mı?
Aha.
Karbonattan olabilir. Acıymış biraz.
Evet. Yenmeyecek gibi değil ama ya.
Yok, şekerin acılığı ya.
Hı hı.
Bakalım ablamla sinemaya gidebilecek miyiz? Ya da ölecek mi?
Gideriz gideriz.
Yok, sen de gideceğiz. Oldu mu? <laughs> Öldü. Yeşil ışık Kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elendi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elendi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. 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 Yeşil ışık, kırmızı ışık.